Selamün aleyküm kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Hazreti Yusuf kıssasının ilk iki bölümünde, küçük Yusuf'un masum rüyasını ve kardeşlerinin o rüyanın kıskançlık tohumlarıyla dolu zehirli bir komploya nasıl dönüştüğünü, nihayetinde Yusuf'u bir kuyuya atışlarını konuşmuştuk. Şimdi ise, Ahsenü'l-Kasas'ın bu üçüncü perdesini aralıyoruz: Yusuf'un o dipsiz kuyudan nasıl çıktığını, bilinmeyen bir dünyaya, Mısır'a bir köle olarak nasıl satıldığını ve belki de en çetin imtihanlarından birinin, Züleyha'nın sarayında nasıl başladığını hep birlikte göreceğiz. Hazır mısınız? Gelin, bu ibretlik hikayenin derinliklerine inelim. Karanlık kuyudan aydınlığa, kurtuluş vakti. Yusuf, kardeşleri tarafından atıldığı o dipsiz kuyuda, yalnızlığın ve terk edilmişliğin en acı anlarını yaşarken, Allah'ın takdiri tecelli etti. Bir müddet sonra, Mekke'den Mısır'a doğru gitmekte olan bir kervan, su molası vermek için o kuyunun başına geldi. Kervandakilerden biri, kovasını suya saldığında, kovanın içinde bir ağırlık hissetti. Heyecanla çektiğinde, kovadan çıkan bir çocuk gördü. "Müjde! İşte bir oğlan çocuğu," diye bağırdılar. Yusuf Suresi, on dokuzuncu ayet. Kervandakiler, Yusuf'un güzelliği karşısında hayran kaldılar. Hayran kaldılar ancak onu bir ticaret malı gibi görüp yanlarına aldılar. Küçük Yusuf, kardeşlerinin zulmünden kurtulmuş, ancak kader onu şimdi de kölelik gibi yeni bir imtihana doğru sürüklüyordu. O çölün ıssızlığından kurtulmuş ama şimdi de bilmediği bir diyara, o günün en güçlü medeniyetlerinden biri olan Mısır'a doğru yol alıyordu. Mısır çarşısında bir köle, Aziz'in konağına geliş. Kervan Mısır'a ulaştığında, Yusuf'u köle pazarında satışa çıkardılar. Yusuf'un eşsiz güzelliği ve asaleti, herkesin dikkatini çekiyordu. O günkü Mısır'ın en güçlü ve itibarlı adamlarından biri, devlette önemli bir konuma sahip olan Aziz, Yusuf'u gördü ve ondan çok etkilendi. Eşine dönerek dedi ki, ona iyi bak, belki bize faydalı olur ya da onu evlat ediniriz. Yusuf Suresi, yirmi birinci ayet. Aziz o zamanın veririydi. Böylece Yusuf, bir köle olarak satılsa da, sıradan bir kölenin aksine, Mısır'ın en zengin, güçlü ve saygın evlerinden birine, Aziz'in konağına girdi. Allah'ın Yusuf için hazırladığı büyük planın bir parçasıydı. O bu sarayda, Mısır'ın dilini, adetlerini, yönetimini öğrenecek, gelecekteki büyük görevine hazırlanacaktı. Züleyha'nın aşkı, yeni bir imtihanın başlangıcı. Yusuf, Aziz'in konağında büyüdü, olgunlaştı ve daha da yakışıklı bir genç oldu. Öyle bir güzelliğe sahipti ki, görenler hayran kalıyordu.
Ancak bu güzellik, beraberinde yeni ve çok daha çetin bir imtihanı da getirdi, Aziz'in hanımı Züleyha'nın ona karşı duyduğu tutku. Züleyha, Yusuf'un güzelliğine dayanamadı ve ona aşık oldu. Onu baştan çıkarmak için her türlü yolu denemeye başladı. Ona özel ilgi gösteriyor, cazip tekliflerde bulunuyor, hatta onu kendiyle baş başa kalmaya zorluyordu. Ancak Yusuf, Allah'tan korkan, iffetini her şeyin üstünde tutan bir kuldu ve kendi zamanının da peygamberi olacaktı. Kıssadan çıkarılacak dersler, yeni zorluklara adaptasyon ve iffet. Hazreti Yusuf kıssasının bu üçüncü bölümü, bize şu önemli dersleri sunuyor kardeşlerim. Birincisi zorluklara adaptasyon ve ilerleme. Yusuf, bir kuyunun dibinden çıkarılıp köle olarak satılmasına rağmen, bu yeni ve zorlu ortama adapte oldu. Aziz'in evinde kendini geliştirdi, Allah'ın ona verdiği yetenekleri sergiledi. Bu hayatın getirdiği beklenmedik değişimlere uyum sağlamanın ve her koşulda ilerlemeye çalışmanın önemini gösterir. İkincisi kader ve ilahi hikmet. Yusuf'un kuyuya atılması, köle olarak satılması gibi dışarıdan bakıldığında birer felaket gibi görünen olaylar, aslında Allah'ın onun için çizdiği büyük planın bir parçasıydı. Bu olaylar zinciri, onu Mısır'ın veziri olma yoluna hazırladı. Allah'ın her işinde bir hikmet ve hayır olduğuna inanmalıyız. Üçüncüsü iffet ve nefs terbiyesi. Yusuf'un Züleyha'nın baştan çıkarma girişimlerine karşı gösterdiği direnç, ahlaki değerlere bağlılığın ve nefsi şehvetlerden korumanın ne kadar önemli olduğunu vurgular. Bu her dönemde insanın karşılaşabileceği en büyük sınavlardan biridir. Dördüncüsü güzel ahlakın korunması. Yusuf'un genç yaşına rağmen sergilediği bu yüksek ahlak, onun ne kadar üstün vasıflara sahip olduğunu gösterir. Zor ve cazip şartlar altında dahi ahlakını bozmamak, gerçek erdemdir. Beşincisi ilahi iradeye tam teslimiyet. Tüm bu zorluklara rağmen Yusuf'un isyan etmemesi, Allah'ın takdirine boyun eğmesi ve ona güvenmesi, bizlere en umutsuz anlarda bile tevekkülün önemini hatırlatır. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, Yusuf'un hikayesi, zorluklarla dolu ama her zorluğun içinde bir hikmet gizleyen bir destan. O bir yandan kölelik zincirlerini kırmanın eşiğinde dururken, diğer yandan çok daha büyük bir ahlaki imtihanla karşı karşıya kalıyor. Umarım bu video size ilham vermiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu bölümde hissettiklerinizi ve iffet konusunda neler düşündüğünüzü yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Ve tabii ki, kanalıma abone olarak Hazreti Yusuf kıssasının diğer heyecan verici bölümlerini de kaçırmayın. Bir sonraki bölümde, Züleyha kıssasının dramatik detaylarını ve Yusuf'un zindana düşüşünü konuşacağız. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.